Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda Toyota Corolla Hatchback Hibrit var. Birazcık ismi uzun. Daha önce statik bir lansmanda incelemiştik kendisini. O videoyu buraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz ilk görüşlerimizi. Ama tabii hiç yola çıkmamıştık kendisiyle. Aynı zamanda tabii ki bir de Toyota Corolla Sedan'ın testi var. Onu da izleyebilirsiniz kartlardan. Ama önce bu videoyu izleyin. Ayrıca da kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Bütün yorumları okuyoruz. İstediğiniz yorumu atabilirsiniz. Ve dönelim Corolla Hibrit'e. Önceden aslında bildiğimiz Auris oldu size Corolla Hatchback Hibrit. C segmentinde zaten hibrit model pek fazla yok. Yani bu segmentte bir hibrit arıyorsanız muhtemelen buraya geleceksiniz. Corolla Hatchback aslında Toyota'nın yeni mimarisini simgeleyen modellerinden bir tanesi. Aslında iki bin on dokuz yılında çıktı ama şu anda yeni test ediyoruz. Şasinin de Toyota'nın yeni mimarisi olduğunu söylemekte fayda var diyelim. Tasarım olarak zaten tasarım konularının birazcık göreceli olduğunu hep söylüyorum ama bence bugüne kadar yapılmış en güzel, en şık Toyota'lardan birisi. Çünkü böyle çok agresif görünüyor ön taraf. Tam böyle Japon anime karakterlerine falan benziyor. Böyle samuraylara falan benziyor bu gelen keskin hatlar. Mesela atıyorum sedanda bu kadar keskin değil yine. Sedan da güzel görünüyor ama hatchback'i tam böyle kutu gibi harbiden Japon bir karakter yapmışlar. O benim çok hoşuma gitti. Tabii ki paketimizle gelen güzel detaylar var. Passion X-Pack yani en üst donanım paketiyle gelen detaylar var. Toyota'nın bütün hibrit modellerinde alışık olduğumuz bildiğimiz mavi dolgulu amblem var. Yine paketimize özgü gelen on yedi inçlik jantlar var. Bence çok güzel duruyor. Ortalarında böyle siyah gölgeler var. Gayet hoş duruyor ve çok kollu olması benim en hoşuma giden şeylerden birisi. Bu videoda birazcık enerjim düşük, kusura bakmayın. Hafif rahatsızım. Arka tarafa doğru gelelim. Şimdi son zamanlarda çıkan çoğu otomobilin arka tarafı böyle tasarlanırken tasarımcılar kaçmış gibi geliyor. Biraz boş geliyor ama Corolla Hatchback'te öyle değil. Bence arka taraf önden daha heyecanlı bir tasarıma sahip. Yine buradaki keskin hatlar, işte ortaya doğru gelen uzanan hat, buradaki bu büyük sayılabilecek çıkıntı, buraya böyle oturabiliyorsunuz falan yani tampon çıkıntısı. Bence çok güzel duruyor. Yine aynı mavi dolgulu amblem burada da var. Bagaj şuradan açılıyor. Bagaj kapağı küçük. Bagaj üç yüz altmış bir litre. C segmentinde ortalama bir değere sahip. Yani bu bagaja ne küçük ne büyük diyebiliriz. Koltuklarda katlanarak bin küsür civarı bir litreye çıkarılabiliyor. Yükleme eşiği olarak ortalama bir seviyede. Yani benim disk kapağıma denk geliyor. Yine de hani burada bir yükseklik var tabii ki. Burası alçak duruyor. Bu taban pek kaliteli durmuyor. Yani daha doğrusu kaliteli değil de birazcık ince yapıya sahip. Sert değil. Yani birazcık oynuyor ama çok bir sorun olacağını sanmıyorum. Altında da tamir kiti var. Fakat paketlere göre e, buradaki şey değişiyor. Yani stepne falan olabiliyor paketlere göre ama bu pakette tamir kiti var. Bagaj kapağını buralardan kapatabiliyorsunuz. Yani kanca görevi olarak birazcık zor çünkü buralar düz. Hani eliniz ıslaksa veya kaygansa, terliyse veya her neyse olmasa bile bazen kayabiliyor böyle bir eliniz Kayıyor şöyle. O yüzden çok kullanışlı değil buralar. Yani ikisini de tutmanız gerekiyor. Bu hareketi yaptıktan sonra hani bunu ya çok sert kapatmanız gerekiyor. O da zor bir hareket. Burada eliniz tam kanca olarak girmediği için. Yani bir hep bir şöyle bir ikinci harekete ihtiyaç duyuyorsunuz bagajı kapatmak için ve birazcık da ağır bagaj kapağı. Bir dezavantaj olarak bunu söyleyebilirim muhtemelen. Arka koltuklara geçelim. Şimdi arka taraf aslında baş mesafesi olarak Corolla sedandan daha iyi. Ama diz mesafesi olarak çok da iyi değil. Yani sedanda. Ön taraf bana ayarlı. Benim boyum bir seksen beş. Diz mesafesi gayet rahat bence. Yani dizlerim değmiyor. Gayet rahat oturabiliyorum. Yayılırsam da oturabiliyorum. Baş mesafesi de dediğim gibi hem sunroof hem hatchback'in daha dik yapısından kaynaklı olarak sedana nazaran daha iyi. Sedanda bir eğim geldiği için ve oradaki bataryalar biraz daha yüksek konumlandırdığı için arka koltukları daha yüksek oturuyorsunuz onda. Bu o kadar değil. Bence burası da ferah. Sunroof açıkken bayağı bir baş mesafem oluyor ama sunroof kapalıyken normal seviyeler diyebiliriz. Burada bir kol dayamamız var. Güzel. En azından altındaki desteği falan kuvvetli. Bardaklıkları var. Bence güzel. Burada arka kapı ceplerinde bir bardaklık koymuşlar. Bu da güzel. Burada yine böyle anahtar falan için küçük gözler var. Camlar tamamen açılıyor. Şu an araba çalışmadığı için açamadık. Ortadaki bir yolcu için de bence burada omuz mesafesinde birazcık sıkıntı yaşanabilir. Çünkü çok dar bir kısım kaldı. Gerçi ben de uzun boylu olduğum için olabilir ama şaft tünelinde rahatsız edeceğini çok sanmıyorum. Bir de burada bir dezavantaj diyebiliriz. Ön koltuklar çok güzel ama genel bir kaba ve yekpare bir tasarıma sahip olduğu için burada sunroof olmazsa klostrofobik bir ortam yaratabilir. Ama sunroofla bunu giderirsiniz diye düşünüyorum. Daha doğrusu cam tavanla diyelim. Sunroof değil sadece. Ve inelim. Ön tarafa geçelim. Kokpite geldiğimizde burada yumuşak bir malzeme var. Kaliteli bir malzeme var. Fakat burada aynı malzeme yok. Tam bu direksiyonun sol tarafında kalan kısa yerde sert plastik var. Burada yine aynı malzeme devam ediyor. Yumuşak malzeme. Gölgelik de gayet kaliteli, yumuşacık. Torpido gözü yeterli. Bence uygun. Hem böyle yavaş yavaş açılıyor. Hemen salmıyor kendine. Burada bir temassız şarj ünitesi var. Telefonunuzu falan koyabiliyorsunuz ama bazen virajlarda uçabiliyor telefon. Bu kokpit alanında böyle çok fazla bir eşya gözü sunmuyor aslında. Rakiplerine nazaran veya başka modellere nazaran burada aman aman bir eşya gözü yok. O benim gözüme çarptı. Yani telefonunuzu atıyorum ya şuraya koyabiliyorsunuz. Bir navigasyona bakacaksınız falan. Buralar, bu ızgaralar o mıknatıslı şeyleri almıyor. Çünkü bir derinlik var burada, ekranda klima kumandalarının yarattığı bir derinlik var. O yüzden de almıyor. O yüzden pek ergonomik bir şey yok burada. Ama en azından bardaklıklar, ya büyük bardaklar alıyor. İşte Starbucks bardağını alıyor. Anahtardı, bozuk paraydı. Kol dayamanın içinde de bence yeterli bir göz var. Burada on iki volt giriş var ve burada ikinci U S B girişi var. Şurada da bir tane U S B girişi var. İki U S B girişi bence önemli bir detay. Koltuklar çok güzel. Benim Corolla Hatchback'te lansmanda da ilk gördüğümde dikkatimi çeken bu koltuklardı. Yekpare koltuklar. Mercedes'in A M G modellerine falan benziyor. Bu içten falan böyle arkayı falan görebiliyorsun. Çok falan dedim ama çok güzel. Yanal destekleri de çok kuvvetli. Alkantara karışım bir tasarımı var. Kumaş alkantara. Çünkü koltuk ısıtıcılar da bu pakete dahil olarak geliyor.
Burada bir S O S düğmesi var. Bastığımızda ne olduğunu bilmiyoruz ama burada bir gözlüklük yok. Onun dışında bence güneşlikler de oldukça kaliteli görünüyor. Açtığınızda böyle bir lamba yanıyor. Tuşlu değil. Güneşlikler kaliteli bence. Kapı üstlerindeki malzeme de bence kaliteli ama tabii ki arka kapılarda bu yok. O zaman ufaktan ben bir sürüşe geçeyim artık. Hadi bakalım. Araba çalışıyor ama ses yok. Evet, Toyota Corolla Hybrid'in sürüşüne geçtim. Öncelikle bahsettiğim gibi kokpit aslında bir otomobildeki en önemli yer. Bütün yaşamınızı, hayatınızı geçirdiğiniz yer kokpit. Bahsettiğim gibi aslında malzeme kalitesi oldukça yeterli, yükseklere taşınmış, işçilik çok iyi, genel hatlarıyla huzurlu diyebiliriz. İlk olarak da dikkatimi çeken ve paylaşmak istediğim şey tabii ki her otomobilde olduğu gibi görüş açıları. Bir otomobilde her zaman aslında bahsettiğim gibi en önemli detaylardan birisi görüş açıları. Ve Toyota Corolla Hatchback'in görüş açıları çok iyi, yeterli. Çünkü A sütunu kalın olmasına rağmen kelebek camları oldukça açık ve aynalarda zaten direkt olarak kapıdan geldiği için bu görüşünüzde hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ön görüşünüz oldukça geniş duruyor. Oturuş pozisyonu da bence oldukça yeterli. Güzel, alçağa alabiliyorsunuz kendinizi. Corolla Sedan'da birazcık yukarıda oturuyor gibi hissediyordum kendimi. Bunda o yok. Görüş açıları demişken tabii ki kör nokta uyarı sistemi olduğu için de kör noktanızı da görebiliyorsunuz. Aynalar ilk etapta birazcık küçük geliyor ama küçük değil. Görüşü bence güzel. İki şeridi, üç şeridi de görebiliyor, gösterebiliyor bana. O yüzden görüş açılarında diyelim bizden artı puanı alıyor. Sunroof olmasıyla da tabii cam tavan olmasıyla da birlikte güzel bir ferahlık içeride sunuyor. Hibrit otomobillerden daha önceki videolarımda oldukça çok bahsettim. Çoğunu da kartlara koyarım, izlersiniz. Ama beni ilk kez izleyenler için hibritin ne demek olduğunu yine kısaca bir özetleyeyim, anlatayım. Hibrit motorlar aslında iki çeşide ayrılıyor veya üç çeşide de ayrıldığı oluyor. Plug-in hibrit, bir de normal şu anda kullandığımız normal hibrit olmak üzere. Plug-in hibritte mot- elektrikli motoru kendiniz ayrıyetten şarj edebiliyorsunuz ama bunlar da yok. Bunlar kendi içten yanmalı motorla birlikte rejenere sayesinde, kinetik enerji sayesinde elde ettiği enerjiyle aküyü sonsuz bir döngü içerisinde şarj ediyor sürekli ve benzinli motoru destekliyor. Bunların ikisi de birbiriyle optimal şekilde çalışmak üzerine programlandırılmış motorlar diyebiliriz. Hibrit sistem, melez sistem, yani ortak sistem deniyor aslında bunlara genel olarak. Şöyle ki bir nokta sekiz litrelik atmosferik benzinli motor doksan sekiz beygir güç üretiyor. Elektrikli motor ise yetmiş beş beygir güç üretiyor. Şimdi bunları topladığınızda yüz yetmiş üç beygir mi oluyor bu diyebilirsiniz. Hayır, yüz yetmiş üç beygir olmuyor. Motorun toplam gücü yüz yirmi iki beygir. Bunların bir ortalaması alınıyor. Ortalaması derken hani matematiksel olarak ortalamada değil. Matematiksel olarak bir ortalamadan bahsetmiyorum. Sadece şöyle ki bunların ortaklaşa çalışmasında ortaya çıkan gücün karşılığı yüz yirmi iki beygire denk geliyor. Yani istenildiğinde bence daha da fazla bir güç alınabilir ama yaklaşık bin beş yüz kilogram bir otomobil olduğu için de bataryalar sayesinde birazcık ağır olduğu için de yüz yirmi iki beygir de çok fazla hissettirmiyor. Gel gelelim zaten bu otomobil sportif kullanımlar için bir otomobil değil. Onun için üretilmiş bir araç değil. Genelde daha çok işte aile kullanımı veyahut şehir içi kullanım üzerine üretilmiş bir otomobil. Şimdi evet, hepimiz, yani ben bu kanalı açmamdaki en büyük etkenlerden birisi petrolhet olmam. Evet, işte otomobil sevgimiz, benzinli otomobil tutkumuz, beygir tutkumuz diyebiliriz. Ama ben genel olarak İstanbul trafiğinde hibrit otomobil kullanırken kendimi mutlu hissediyorum, rahat hissediyorum ve konforlu hissediyorum. Neden? Çünkü bir kere sürüşleri çok akıcı. Elektrikli motoru ilk başlarda kullanmasından kaynaklı olarak çok rahat ilerleme kat ediyorsunuz. Sizi yormuyor. Bir süre sonra bu konfor etkeni olmaya başlıyor. Fark ediyorsunuz ki diğer otomobillerden daha farklı. Elektrikli motorun akıcılığı, pürüzsüz gidişi bir yerde artık konforlu hale gelmeye başlıyor. Bunu rahatlıkla fark ediyorsunuz. Dediğim gibi hibrit motor aslında ikisinin ortaklaşa çalıştığı, benzinli motorun daha çok güç sarf etmeye kalktığı yerlerde o gücü alarak, sönümleyerek veya işte destek olarak aracın daha az yakmasına olanak tanıyan bir motor sistemi diyelim hibrit için ve artık Toyota Corolla Hatchback'e geçelim. Videonun başında söylediğim gibi arka tarafında da bağımsız süspansiyon olduğu için bu kadar ağır olmasına rağmen, bataryaların da olmasına rağmen, on yedi inç jantlarının da olmasına rağmen Corolla Hatchback çok konforlu bir otomobil. Yolda böyle atıyorum işte takır tukurdu, işte İstanbul içindeki çukurlardı falan, bu tarz şeyleri çok fazla hissettirmiyor. Oldukça konforlu bir otomobil. Sadece yalıtım konusunda birazcık eksik kalmışlar. Yani doksanla falan giderken bir tık daha hızlı gittiğinizi düşünüyorsunuz. yüz yüz ondan sonra yol sesi almaya başlıyor ve bir süre sonra artık çok güç beklerseniz benzinli motoru sona dayıyorsunuz. Ayağınızı gaza köklediğinizde benzinli motor da çalışmaya girdiğinde benzinli motorun sesi de birazcık geliyor. Ama onun dışında o elektrikli motorun huzuruyla falan giderken birdenbire benzinli motorun sesini duyunca birazcık şaşırıyorsunuz. O çok normal. Yoksa ilk çalıştırdığınızda falan araba çalışmıyor mu sanıyorsunuz? Birkaç kez bir alışma süreci geçiriyorsunuz. İşte tuşa tekrar basıyorsunuz, tekrar istop ediyorsunuz falan. O tarz şeyler oluyor. Ara sokakta falan böyle insanların arkasından giderken çok sessiz ilerliyor. İnsanlar görmüyor falan, şaşırıyor. Böyle şeyleri var hibrit otomobillerin. Ve tabii ki en büyük artısı şehir içinde. Ben e, kastığımda şehir içinde üç nokta sekiz litreleri gördüm. Sıkışık trafikte görebiliyorsunuz bunu tabii ki. Diğer otomobillerin tam tersi oluyor bu. Ama uzun yolda sakin sürüşlerde beş nokta beş gibi bir tüketim değeri gördüm. Şu anda karma test tüketimim de bana. Ben gazladım, çekimini yaptık, oraya gittik, buraya geldik, onu yaptık, bunu yaptık, trafiğe girdik. Karma test tüketimim bana beş yüz yetmiş beş kilometrenin ortalamasında dört nokta altı litrelik bir değer gösteriyor ki bir nokta sekiz litrelik atmosferik bir benzinli motordan bu değeri aldığınızı hatırlatayım diyeyim. Burada sürüş modları var. Sport, normal ve Eco olmak üzere. Eco modu aldığınızda tabii işte birazcık gaz pedalını öldürüyor. Devri daha da düşük tutuyor. Sport modu aldığınızda tabii ki artık benzinli motoru da devreye sokup bir harala gürele çalışma hali devreye giriyor. Normal modda da aslında genelde normal gidiyor. Vites topuzunda veya burada herhangi bir manuel seçeneği bulunmuyor. Hiçbir şekilde manuele alamıyorsunuz aracı.
Burada sadece D'nin arkasında bir B modu var. B bunu batarya veya işte brake, fren olarak düşünebilirsiniz. Yokuş aşağı bir yere geldiniz diyelim. Önünüz oldukça fazla bir yokuş aşağı şeyse, yolsa eğer B modunu alarak vitesi aracın daha çok motor kompresyonu yaparak frenlemesini sağlıyor ve daha çok akülerini daha çok şarj ediyor. Böylelikle akülü, aküyü daha çok kullanmış oluyorsunuz tabii ki. E V mod var. Tuş vasıtasıyla istediğinizde alabiliyorsunuz. Belli bir hızın üstüne çıktığınızda buna bizzat olarak aldırtmıyor. Fakat hani belli bir hızın altındaysanız ve kendi aküsü doluysa E V modu alıyorsunuz. Ee, bir hızı aşarsanız tabii ki kırk elli sanırım. otuz da olabilir, tam hatırlamıyorum. Onu açtığınızda E V moddan çıkıyor. Ama diyelim mesela uzun yoldasınız. Şu an işte seksenle gidiyorum. Çok fazla zorlanmadığını hissettiği zaman otomobil kendisini tekrar E V moda alıyor. Sadece elektrikli motorla gitmeye devam ediyor. O da aslında zekice bir davranış hibrit arabada. Mesela güzel bir yoldayım şu an. Çok rüzgar sesi yok ama yol sesi geliyor. Alttan bir ses geliyor yani. Yine de çok fazla rahatsız edici bir ses olmadığını söyleyebilirim. Bu arada çok da dikkat etmedim aslında yakıt tüketimine. Öyle de bir şey var. Yani yakıt tüketimine dikkat etseydim daha da aşağılara çekebilirdim bence. Çekilebilir yani. Söylediğim gibi koltuklar çok sportif. Koltuklar, ya bu otomobilde en çok hoşuma giden neresi derseniz kesinlikle koltuklar derim. Koltuklar çok güzel duruyor gerçekten. Ha dedik ki sportif bir otomobil değil. Aslında sportif bir otomobil değil derken hani motor olarak, sürüş olarak, karakter olarak evet. Üretim amacı olarak aslında sportif bir otomobil değil ama görüntü itibariyle ve birkaç fizik dinamiği itibariyle sportif yanları da var. Yok değil. Bir kere yere yakın bir otomobil olarak görünüyor. Güzel görünüyor, şık görünüyor. Onun dışında da aslında bataryaların olmasından dolayı birazcık ortadan motorluymuş gibi yükünü ortaya aldığı için dengeli davranıyor, tutumlu davranıyor viraj içerisinde. En azından lift off'a bıraktığınızda veya işte viraj içindeyken aracınızı döndürmeye yönelik bir hareket yaptığınızda abuk subuk tepkiler vermiyor. Olağan tepkiler veriyor, dönmeye devam ediyor. Kayma çok geç başlıyor. Zaten E S P sistemi de anında devreye giriyor, müdahale ediyor, sizi öyle bir şekilde serbest bırakmıyor. Otomatik park sistemi var. Kendisini otomatik park ediyor. Otonom sürüş var, yani yarı otonom diyoruz aslında bunlara. Ee, aktif cruise kontrol dediğimiz öndeki aracı takip etmesi ve şerit takip asistanı ile birlikte çalıştığında oldukça güzel çalışıyor. Sıkışık trafikte gayet kullanıyorum. Genelde Ford modellerinde bahset, bahsediyorum çoğunlukla bu otonom sürüşten, aktif cruise kontrolden. Bunda da var. Bence oldukça da başarılı çalışıyor. Mesafesine falan çok dikkat ediyor. Güzel, yeterli. Sıkışık İstanbul trafiğinde hayat kurtaran bir özellik olduğunu tekrar hatırlatabilirim. Dışındaki renk hariç, yani metalik renk hariç otomobildeki bütün donanımlar en üst donanım paketi olan Passion X-Pack ile dahil birlikte geliyor.
İşte temassız şarj özelliği, aktif cruise control, head-up display. Ha bu arada head-up display var. Ondan önce mesela Kuga videosunda bahsettiğim head-up display vardı. Buradan ayrı bir açılan cama yansıtılan, onu sevmiyorum diye. Bu direkt kendi ön camına yansıtılanları seviyorum dediğim head-up display'den var. Bunu hep kullanıyorum mesela. Gayet öne yola yansıtıyor yani yolda ben asfaltta görüyorum şu an kaç kilometre hızla gittiğimi. O yüzden güzel, bu kullanışlı oluyor. Ondan sonra işte kör nokta uyarı sistemi, otomatik park yardımı, dijital klima, ekran, sunroof, işte cam tavan, bunların hepsi Passion X-Pack paketiyle standart olarak geliyor. Bu da aslında güzel bir detay ama tabii ki artık fiyat konusuna gelecek olursak bu aracın şu an internet fiyatı iki bin yirmi model üzerinden konuşmam gerekirse üç yüz elli üç bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Yine de bütün otomobillerin fiyatlarının bilgilerini bayilerden veya işte kendi resmi internet sitelerinden almanızı öneririm. Fiyat konusunda hiçbir şekilde yorum yapmıyorum, yapmayacağım da. Nedir? Genel olarak toplayacak olursam hibrit otomobilleri genel olarak zaten seviyorum. Hoşuma gidiyor çünkü İstanbul'da yaşıyoruz ve İstanbul trafiği gerçekten artık hepimizin sınırlarını zorlayan bir trafik. Kapımda bir tane hibrit otomobil yatsın ister miydim? Evet, isterdim. Güzel de olurdu yani. Sonuçta istediğiniz yere gidin gelin. dört litre falan yakıyor araba yani ve bu bence gayet iyi bir değer. Şu an C segmentinde bir benzinli otomobile baksak otomatik vites en az sekiz dokuz litre yakar İstanbul trafiğinde. O yüzden bence mantıklı. Sadece şunu bilmenizde de bir fayda var. M T V'sini bir nokta sekiz litrelik vergi dilimi üzerinden ödüyorsunuz ki bu da ne yazık ki dezavantajlı kaldığı yerlerden birisi. Bunun iki litrelik versiyonu var. yüz yetmiş küsür beygir sanırım. O tabii daha sportif olabilir. Ama şöyle bir viraja sokalım. Ama dedik yarıda kaldık. Gördüğünüz gibi bence çok da güzel viraj alıyor. Bayağı kendini içeri sokuyor. Güzel yani. Hiçbir savrulma hissetmedim. Gövde salınımları da oldukça başarılı devam ediyor. Yani konforlu bir otomobil olmasına rağmen süspansiyonlar virajda kendini kaldırıp atmıyor. İyi yani. Dediğim gibi sportif bir şey de beklerseniz viraj gayet güzel viraj alıyor. Ha, segmentinin en iyisi tabii ki diyemeyiz ama bence oldukça yeterli. Özellikle bataryaların ağırlığından dolayı dengesini hiç şaşırtmıyor. Bence Toyota Corolla hatchback hibrit sedan kardeşine göre birazcık daha sportif bir görüntüye sahip. Daha böyle çekici diyebilirim. Ama tabii ki bagaj hacmi olarak sedan daha çok tercih edilebilir. Yine de arka yaşam alanlarının neredeyse aynı olduğunu ve baş mesafesinin hatchback'te daha iyi olduğunu söyleyebilirim. C segmentinde de hatchback olarak bir eğer hibrit arıyorsanız çok fazla bir seçeneğiniz yok Corolla hatchback'ten başka. C segmentindeki full artı full otomobillere baktığımızda da sanırım fiyat skalası olarak çok da eksi bir yanı yok bundan.
O yüzden dönüp dolaşıp aslında fiyat konusuna pek yorum yapamamaya geliyoruz. Ne yazık ki. Fren pedallarından genelde bahsediyorum testlerimde. Bunu da bahsedeyim. Fren pedalı tam istediğim gibi. Bazı hibrit otomobillerin fren pedalları birazcık sert olur. Frene bastığınızda o kinetik enerji geldiğinden dolayı frenle böyle bir aralarında bir, bir sıkılık olur böyle. O yok. Fren pedalı oldukça rahat ve dozajlı böyle. Böyle dokunduğunuzda sert bir fren yapmıyor etmiyor. Güzel bir dozajlaması var. Şehir içinde kullanımlarda falan da oldukça rahat ediyorsunuz. Çok fazla bir kötü yanı yok fiyatından başka diyeyim. E, fiyat da zaten markanın elinde olan bir şey değil artık. O yüzden yani ne desem bilemiyorum. Böyle fiyat konusu geldiği an tıkanıyorum, kalıyorum. Konforlu, güzel, az yakıyor, dikkat çekici, hibrit. Keşke biz de vergilerimizi doğayı ne kadar kirlettiğimizle alakalı versek ama ne yazık ki öyle bir sistemde değiliz. O yüzden çok da yapacak bir şey yok ne yazık ki. Bu kamera yine gitmiş ya. Bu kameramız yine gitmiş ne yazık ki. Ne ara kapandığını çok çözemedim. Arkadaki kameradan devam ettik muhtemelen geri kalan şeyler için. Bak mesela yazın araba geliyor. Yazın araba geldiği için mesela hiç cam sileceğini falan çalıştırmıyorsun. Denememiş oluyorsun. Cam sileceği de güzelmiş. Denemiş olduk. Bu videodan bu kadar olsun diyelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz yorumu da atabilirsiniz. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul.